Ha vay. Yakışır.
Bir dakika, telefonu çıkar. Telefonu çıkar. Biyografime gel.
Tamam.
Linke tıkla.
Tıkladım.
İndir, kayıt ol.
Tamam.
Abone tut. yirmi dört saat sonra hesabına yüz dolar gelecek. elli dolar sana, elli dolar bana, tamam.
Peki. Tamam.
Ben o sigarayı şey için yakmıştım. Rüyama bir tanesi geldi dedi şey için. Ya bu sigarayı kim icat etmiş şimdi? Hep çocuklara kötü örnek oluyor ya bu sigara. Benim ağzım bugüne kadar sigara değmemişler çok şükür.
Eli indir ta. Eli indir eli. Yalan atma bari. Bunu kim içiyor?
Ben içmedim işte.
Ta elin indir. Elin indir.